Bu videomuzda da sizlere bedava internet kazandırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videolardan da biliyorsunuz, videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup ve videoyu beğenip yorum yapıp ve videoyu arkadaşlarınızla paylaştığınızda sizlere 1 GB internet veriyorum. Uzun bir süreden sonra yine yapmaya karar verdim. Sizler de çok bekliyordunuz. Mesaj attınız. Bu videoyu da çekelim dedim. Bu videodan sonra canlı yayınımız olacak arkadaşlar. Canlı yayında da 1 GB internet dağıtacağız. Bir canlı yayınımızda 10 kişiye 1 GB internet dağıtacağız. Zaten bu videoyu yeni paylaştığımda izliyorsanız büyük ihtimalle canlı yayındayımdır. Hemen videoyu sonuna kadar izleyip şartları yerinize getirdikten sonra bana Instagram ya da Telegram'dan ulaşarak internetinizi alabilirsiniz. Ve sonrasında direkt hemen canlı yayına gelip buradan da daha fazla internet kazanabilirsiniz. Ve bir aydır video çekmiyordum. Bunun nedeni zaten bir yerde çalışıyordum. O işimden istifa edip sizlere artık daha düzgün, daha iyi bir şekilde video çekebilmem için bir fırsat arkadaşlar. O yüzden sizlere daha çok internet kazandırma fırsatlarını vereceğim. Operatör sahipleri kampanya yapmasa dahi şu an gördüğünüz gibi bu kampanyayı yaparak sizleri internetten mahrum bırakmayacağız arkadaşlar. Az da olsa abone sayımız arttıkça internet kazandırma gigabaytlarımız da artacak arkadaşlar. İnternet satışlarımız da var. 1 GB 15 TL, 10 GB 140 TL, 5 GB 75 TL, 20 GB da 270 TL diye satışımız var. Satın almak isteyenler de aynı şekilde Instagram ya da Telegram'dan yazarak bana ulaşıp satın alabilirsiniz. Sitemiz vardı. Sitemiz kapandı. Şu an sadece Telegram ve Instagram üzerinden satışı yapıyoruz. Ve 5000 abonede 100 GB çekilişimiz vardı. Onu da yapacağız. 5000 abonemize az kaldı. Belki bu videoyla birlikte olursak, canlı yayın desteğiyle birlikte de olursak arkadaşlar 5000 abone çekilişimizi de gerçekleştirelim. Onu da aradan çıkaralım. 7500 abone ve 10.000 abone ile sırasıyla tekrar bu çekilişlerimiz olacaktır ve gigabyte sayısı da artmış olacaktır. 5000 abone olduğumuzda sizlere 100 GB'ı bir kişiye mi verelim, 10 kişiye mi verelim, 20 kişiye mi verelim diye bir anket yapacağım canlı yayında arkadaşlar. Ona göre bir sonuç verip ona göre o kadar kişiye dağıtacağız. Umarım ihtiyacı olana çıkar. Bugünkü videomuz bu kadar. Şartları yapın arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp ve sevdikleriniz arkadaşlarınızla da paylaşarak bunun ekran görüntülerini bana Instagram ya da Telegram'dan atmanız yeterlidir. Ben sizden telefon numarası isteyeceğim ve telefon numaranıza interneti göndermiş olacağım. Kim GB ister uygulaması eski adı buydu. Yeni adı şu an 1 GB Gift Bank uygulaması arkadaşlar. Uygulamadan gönderiyoruz. İstediğiniz zaman internete çevirebilirsiniz. Detaylı bilgiler için zaten yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.